Tuttur'un sunduğu Canlıcı başlıyor.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Bugün günlerden Cuma. Hemen yanımda Mert Doğan var.
Sevgili Gökhan Kaya, ilk önce hoş geldin.
Sevgili Mert Doğan.
Şehir dışındaydın, hoş geldin aramıza tekrardan.
Hoş bulduk.
Ve <laughs> aynen.
İstanbul'u terk etmek istemiyorum ya artık.
Ve Canlıcı ailesine de hoş geldin diyoruz. Yoğun bir tempodan sonra artık yavaş yavaş tempo azalacak. Çünkü liglerin de sonları geliyor.
Bazı ligler bitti. Bazı ligler bitti.
Aynen öyle. Hatta şöyle söyleyeyim, İtalya Ligi dışında bütün şampiyonlar belli oldu aslında. Zaten İtalya şampiyonu da şimdi konuşacağız birazdan. Bugün belli olacak ama ondan önce arkadaşlar 12 bine doğru gidiyoruz değil mi abone olarak?
Birazdan geleceğiz. Evet, 12 bin.
12 bine doğru gidiyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, mesaj ve hype puan atmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz ve Tuttur sponsorluğunda da yayınımız başlıyor.
Evet, bugün neleri konuşacağız? Betis Valencia, Como Inter, Napoli Cagliari, Bandırma Bolu. Yanılmıyorsam. Evet, bunları konuşacağız. Yani 1, 2, 3, 4 maç aldık değil mi Mert Doğan?
Evet, aynen.
4 maç. 1 İspanya, 2 İtalya şampiyonu belirleyeceğiz. Bir de Süper Lig'e kim çıkacak? Gerçi bir final maçı daha oynayacak Karagümrük'te Bandırma veya Bolu. Onların hepsini değineceğiz.
Aynen.
Ama istersen şu yani Konferans Ligi finalisti Betis'in Valencia ile maçına geçelim.
Evet. Yani zaten <clears throat> yanlış bilmiyorsam bu önümüzdeki salı günü zaten Betis'in Chelsea ile Konferans Ligi finali var, değil mi?
Aynen.
Yani aslında bütün kafası oradadır.
Aynen öyle.
Bu arada yani lig sıralamasına da baktığımızda zaten Betis Avrupa Ligi'ne gidiyor. Yani bu maç aslında yani bu maçta rotasyon bile yapabilir, bak onu söyleyeyim Real Betis.
Aynen yerine hiç kıpırdamıyor şu an.
Çünkü yani boş maç bu Betis için.
Kesinlikle.
Ha biz niye aldık derseniz yani bugün çok maç yok. Bu maçı alalım dedik. Yani Valencia, tebrik ediyoruz bu arada Valencia. Küme düşme potasından neyse ki yani yılların kulübü düşmesini istemezdik.
Sonuncuydu ya.
Bunları konuşmuştuk daha önceden de. Neyse ki düşmedi. Son dönemde bir çıkış yakaladı Valencia. Artık yani iki takım da rahatladı zaten. Yani bu maç rahat bir maç. Valencia için de bir sıkıntı yok. Betis için de bir sıkıntı yok ki dediğimiz gibi yani salı günü maç finali var Chelsea ile. Konferans ligini almaya çalışacaktır Real Betis. Bu maç yani böyle gollü, zevkli, rahat bir maç olur ya.
Rahat.
Muhtemelen de yedek çıkar Real Betis.
Ben de katılıyorum. Valencia'nın da hiçbir amacı yok ligde. Hem Real Betis'in hem Valencia'nın çok bir amacı yok ligde.
Evet.
Real Betis kupa aldı mı bilmiyorum bu dönemine. Avrupa'da bir kupa alıp almadığını hiç bilmiyorum inanın. Yani burada yalan söylemeyeyim.
Ben zannetmiyorum aldığını.
Bence de almadı.
Araştırmadım ama yoktur.
Tabii ki belki de hayatlarında, yani tarihleri boyunca ilk kupaya uzanacaklar. Zor ama uzanabilme şansları var. Tamamen odak noktaları Salı günü. Bu maç çok önemseyeceğini düşünmüyorum.
Evet.
Herkes dinlendirir. O riske girmez. Çünkü 3-4 gün sonra Final müsabakasına çıkacaklar. Ben burada büyük rotasyon bekliyorum Real Betis'ten. Zaten kadro yapısı da böyle çok şey değil hani. Chelsea kadar o oynamazsa bu oynar yapısı olmadığı için rahat bir mücadele bekliyorum işin açıkçası arkadaşlar.
Ya Gökhan, yani bir de güzel bir istatistik var, onu da söyleyeyim size. Hani bahis alırken bence bunu da değerlendirin derim. Real Betis'in son 10 resmi mücadelesi de karşılıklı gol var bitti Gökhan.
Gol var mı bitti?
Bunu da söyleyelim. Real Betis dediğim gibi son 10 resmi maçında KG maçları oynadı. Atıyor, yiyor. Betis golcü bir takım zaten. Yani Valencia'nın da ben hani genelde Valencia alt takımı bu sene İspanya'da ama artık yani bu rahat maç. Yani burada da kapanacak hali yok. O da rahat. Valencia da rahat oynar. Bence Valencia da gol atar. Öyle düşünüyorum ben. İki tarafın da gol bulacağı zevkli bir final mücadelesi bekliyorum ben artık. Ligi bitirecekler ikisi de.
Aynen öyle. Tercihlerimizi yapalım bu maçla ilgili. Zaten İtalya Ligi'ne biraz değiniriz biliyorsunuz.
Yani az önce söyledim.
Birazdan.
Son 10 resmi maçı Betis'in KG bitti. Bence bu da KG bitecektir. Benim tuttur oranım 1.38'den karşılıklı gol var olacak.
Benim tahminim arkadaşlar 2.5 <clears throat> üst olacak. Oranı da 1.43. Ben bu maçta çok gol bekliyorum. Rotasyondan dolayı rahat bir mücadele olur. Böylece ligi de kapatmış olurlar diyeyim.
Evet.
Beto ne diyor?
Mr. Beto mücadele ilk tercihi karşılıklı gol var. Bana katılıyor. İkinci tercihi 2.5 alt. Korner tercihi 9.5 üst. Skor tahmini Betis 1, Valencia 1.
O zaman gelelim İtalya Ligi'ne. Çok böyle dağıtmadan Como Inter.
Inter. Dur, ondan önce ben son geçen haftaki bu ikisinin aynı anda oynadığı maçları canlı canlı izledim Gökhan.
Ben de ya çok zevkli değil mi?
Yani şöyle kısaca bir özetleyeyim.
Yani çok git gel yaptık.
Bilmeyenlere kısaca özetleyeyim. Arkadaşlar, Napoli maçı temposuz bir maç. Bir türlü gol olmuyor, etmiyor. Napoli bindiriyor falan ama Inter maçı biraz daha tempolu maçtı. Goller oldu karşılıklı. Demiştik Lazio değil mi? Lazio sıkıntılı takım. O da Avrupa'ya kalmak istiyor. O yüzden zor maç olur demiştik. Gerçekten de öyle oldu. Conte çıldırıyor bir yandan. Öbür tarafta bir yandan bastırıyor Inter ve 90 artılarda inanılmaz şeyler oldu. Aynı anda iki maçın aynı anında şampiyonluk gitti geldi sağa sola. İlk <clears throat> önce Napoli maçında penaltı oldu. Uzun bir inceleme oldu. İnceleme olurken bu sırada Arnautovic de gol attı Inter. İptal oldu offside. Arnautovic dokunmasa belki gol olacak. Dokunduğu için offside oldu, iptal oldu. O sıra hakem gitti. Öncesinde bana göre saçma bir alakasız pozisyonda faul verip penaltıyı iptal etti. Ondan sonra baktım Conte zaten çıldırdı. Conte dedi ki millete, anladı zaten öbür maçın öyle biteceğini.
Tutun şu oyunu moduna geçti Conte. Yani bu maç berabere bitsin. Eğer vallahi bak golleseydi Napoli. Bak ya o defansı ya kaleci döverdi, öyle söyleyeyim. O derece sinirliydi zaten maçtan sonra da. Adam böyle hani bir sinir sinir dolanıyordu sahanın içinde. Yani kader ağlarını ördü. Inter bana göre o kısıtlı Napoli kadrosuna rağmen şampiyonluğu bana göre kaçırdı. Birazdan yorumlayacağız. Yani Arnautovic'in golü gol olsa Inter şampiyon olacaktı bana göre.
Net.
Ama resmen 2-2 berabere kalarak Lazio'yla şampiyonluğu Napoli'ye sanırım verdi. Hatta bana göre sanırım değil. Ben bugün Napoli'nin şampiyon olacağını düşünüyorum. Ama yani inanılmaz şeyler oldu geçen hafta Gökhan.
Tabii tabii çok gidip geldi maç ya. Lazio da çok çok bastırdı yani. Onlar da Şampiyonlar Ligi'ne oynayacağı için bayağı şey yaptılar.
Aynen şampiyonluğu kovaladığı için.
Inter bir ara kendi yarı sahasına çekildi vesaire. Aslında golü de <coughs> çok özür dilerim. Gol de buldu 2-1 falan. Ama dediğin gibi Lazio çok iyi gelmesini bildi. Yani ama Parma karşısında hiçbir şey yapmadı be Mert Doğan Napoli.
Vallahi Gökhan sana şöyle söyleyeyim. Bak Bologna gerçi artık kasmaz. Çünkü Bologna İtalya Kupası'nı aldığı için çok bir artık şey yok ama Fiorentina 62 son hafta öncesi bak. Fiorentina 62, Lazio 65, Roma 66, Juventus ki 4. ve Şampiyonlar Ligi sınırında 67. Bu 4 takımdan biri Şampiyonlar Ligi'ne gidecek illaki. Birileri yanacak. Yani İtalya Ligi'nde hem şampiyon belli olacak. Bugün değil tabii ama yani Şampiyonlar Ligi'ne kim gidecek?
Hem de Şampiyonlar Ligi'ne kim gidecek?
Son bileti kim alacak? Hepsi birer soru işareti. Ama şimdi gelelim istiyorsan Como Inter maçına. Valla şöyle baktım ben. Ya bir kere Inter'in kazanırı tuttur oranı 1.40. Bir kere bu orana inanamadım ben. Yani bir gariplik mi olacak maçta? Inter hani asılmayacak mı? Asılması lazım. Her an her şey olabilir İtalya Ligi'nde.
Tabii canım, niye asılmasın?
Ama Como deplasmanında hep böyle ben Como Gölü der dalga geçerim diyorsun Como takımıyla. Ne Como'su falan derim. Yani Como deplasmanında Inter'in kazanırı 1.40. Yani şampiyonluğu verecek de olsa bu oran kaçar mı sence?
Kazanmaz. Kaçmaz, imkansız.
Ya kaçmaz. Yani bak al bu kirazdan kalmaz birazdan diyorum şimdiden.
Inter galipliği. İlk maçı da zaten 2-0 kazanmıştı Inter. Bunu da öyle bir skorla bitirir. 2-3-0 gibi bir skor bekliyorum ben. Como gol falan atamaz Inter.
Ya Gökhan yani bu maçın oranı 1.40 iken ben asla başka bak hiç başka bahise bakmadım biliyor musun?
Hiçbir şeye bakmadın değil mi? Aynen öyle.
Bak 1.40'ı gördüm.
Vallahi ben de ne yalan söyleyeyim, ben de aynı şekilde.
Bak 1.40'ı gördüm. Hiçbir şeye bakmadım. Bakmam. Ben o 1.40'ı alırım her türlü. Çünkü Inter kulakları orada olacak tabii. Napoli Cagliari maçında olacak ama ya Inter bir kere kadro kalitesiyle falan Como'yu Momo'yu yenecektir her türlü deplasmanda. Bakacaktır ondan sonrasına artık. Ne olur ne biter gerisini göreceğiz. Çünkü mesela bir de yenerse beraber, yani yenerse 81, ha yok, Napoli berabere kalsa bile gidiyor şampiyonluk değil mi?
Bak.
Aynen.
Napoli yenilir, Inter berabere kalırsa o dediğimiz maçı oynayacaklar.
Heh, işte ona baktım da
Aynen öyle. Napoli yenilir.
Onun. Evet.
Inter berabere kalırsa 79-79 olacak. Inter'in sahasında bir maç oynanacak.
Şampiyonluk maçı oynanacak aynen.
Güzel olmaz mı ya? Keşke öyle bir şey olsa.
Yani ya Napoli berabere kaldan da Inter Como yener, şampiyon olur, ona kalmaz bile, ben sana söyleyeyim. O yüzden ben yani tercihimi söylemiş oldum bile yani. Kaçmaz. 1.40 kaçmaz. Inter'in kazanırı 1.40. Bir daha söylüyorum. Al bu kirazdan kalmaz birazdan. Kaçmaz.
Tercihimizi yapalım. Zaten söyledin ama bir de kameraya bakarak Mert Doğan.
Söylüyorum. Al bu kirazdan kalmaz birazdan. Inter'in kazanırı benim tuttur oranım 1.40'tan Inter kazanır olacak. Ben bunu kaçırmam.
Valla ben de aldığımda 1.42'ymiş. Çabuk alın. Elinizi çabuk tutun diyeyim.
Düşer o zaten maç saatine doğru.
Ben de Inter kazanır diyeceğim. Oranı 1.42 arkadaşlar. Inter kazanır bu maçı. Şey ne demiş Mr. Beto?
Mr. Beton mücadeleye ilk tercihi Inter 1.5 üstü gol atar deplasman.
2 gol atar yani.
Evet aynen. İkinci tercih maç sonu 2. Korner tercihi Inter 5 kornerden fazla atar diyor. Inter 5 korner plus yani. Skor tahminde Como 0, Inter 3.
Aynı bizim dediklerimizi o da aynı şekilde söylüyor diyelim.
Evet.
Diğer tarafa geçelim. Yani kupanın bir ucundan tutan başka bir taraf Napoli Cagliari maçı.
Yani bir kere Conte büyük hoca. Bir kere hakkını verelim. Bak şimdi normalde ben hep söylüyorum burada bak.
Bu o leş takımı değil mi? Çok kötü takım var bence Napoli'nin ya.
Ya bak Gökhan. Bak bir kantar getir şuraya ortaya. Bir derde Napoli'nin kadrosunu alalım. Diğer tarafı da Inter'in kadrosunu alalım. Kantar çöker patlar, ben sana söyleyeyim.
Aynen öyle.
Ya Inter'in kadrosuyla Allah aşkına Napoli'nin kadrosu aynı mı ya? Ya Osimhen gitmiş. Zaten deli bir başkan var. Valla nasıl ballı bir herif bu başkan, ben anlamadım.
Kvaratskhelia gitti.
Osimhen'i yolluyor deli. Ocak'ta Kvaratskhelia takım yıldızını da yolluyor. Ama gene de şampiyon olacak muhtemelen yani. Baktığın zaman yani Politano ile Molitano ile artık yani yaşlanmış Lukaku ve McTominay yani estek köstek şampiyon olacak ya Napoli, inanılır gibi değil. Diğer tarafta hangi birini sayalım abi? İnanılmaz formda bir Dumfries mi, Di Marco mu, kalecisini mi, Sommer'i mi sayalım? İlerideki ikili santrforlarını mı söyleyelim? Thuram'la Lautaro Martinez, ya kimler kimler?
Lautaro. Barella.
Acerbi'si Maçer. Ya inanılmaz bir kadro ya Inter.
Barella.
Zaten Şampiyonlar Ligi'nde yaptıklarını yani görüyoruz yani hep beraber. O yüzden
Ya şeyle oynuyor. Gilmore falan oynuyor ya. O şeyin yolladığı, Chelsea'nin falan gözden çıkardığı, Brighton'ın gözden çıkardığı Gilmore'la şampiyon olacak.
ya geçen sene Saadettin Saran Conte ile anlaştı ya başkanlık seçimi öncesi Ali Koç karşısında. Ya Conte Fenerbahçe falan gelse bak çok büyük olay ya. Ya büyük büyük şans kaçırdı biliyor musun Fenerbahçe? Ya Conte gerçekten büyük hoca.
Ya kadroya göre, yapısına göre bir şekilde şeyi kuruyor, oyun sistemini.
Adam ne oynattı? Tabii.
Ya tabii ki muhteşem top mu oynuyor Napoli?
Bak bunda 4-2-3-1 oynuyor.
Ama kazanmayı biliyor.
Normalde 3-4-3 oynar, 3-5-2 oynar. Napoli ile 4-2-3-1 oynuyor düşün.
Mecbur, ne yapacak abi adam?
Sol açık kim oynadı biliyor musun geçen hafta? McTominay.
Yani.
Yok çünkü.
Ya bu arada McTominay de ya, mükemmel sezon geçiriyor bu arada, onu söyleyelim.
Çok iyi oyuncu. Tabii gol anlamında Lukaku ile şeyler yani at başı gidiyorlar yani.
Evet. Ya bu ne demek? Conte futbolcunun suyunu kadar sıkıyor demek yani.
Tabii tabii.
Yani
İlini kemiğini sömürüyor yani. Alabileceği her şeyi alıyor.
değerlendiriyor demek yani. Anlatabildim mi? Ya McTominay falan yüzüne bakmıyorlardı İngiltere'de. Bu United'da değil miydi McTominay?
Tabii.
Ya adamı attılar ya takımdan. Ya düşün yani yüzüne bakmıyorlardı. McTominay İtalya Ligi şampiyonu yapacak belki de Napoli'yi.
33 maç 11 gol 4 asist yapmış McTominay.
Adı da güzel. McTominay.
11 gol atmış yani.
Vallahi Gökhan.
13 gol de Lukaku atmış ligde. Aynı gidiyorlar yani.
Ya Conte buradan şampiyonluğu verir mi? Ben hiç zannetmiyorum. Allem eder, kullem eder. Bu maçı bir şekilde kazanır. Bu arada maçın oranlarına bakarsanız mesela birçok oran tercih yok. Yani mesela 1 ve 4.5 alt yok.
Evet. Aynen yok.
Yani anlatabildim mi? Yani birçok böyle hani kısıtlı bir şey var maçla alakalı bültende. Merkezi bahis sistemi sınırlı olanaklar açmış Napoli Cagliari maçına. Ama ben sana şöyle söyleyeyim Gökhan, ben biraz tanıyorsam Conte'yi buradan şampiyonluğu vermez.
Tercih.
Ben alabilecek en optimum şeyi aldım. Conte'nin Napoli'si normalde iç sahada özellikle atıyor ve skor tutmaya çalışıyor. Zaten kadrosu da kısıtlı. Benim tuttur oranım 1.77'den, ki benim kupon maçım bu zaten. Tek attım ben bunu. 1 ve 3.5 alt olacak. Yani Napoli kazanır ve 3.5 alt olur. Ben 1-0, 2-0 gibi skor bekliyorum. Napoli kazanır ve şampiyon olur.
1 ve 4.5 altı açmamışlar zaten.
Evet.
Ben de o denli maç sonucu 1 ve 3.5 altı aldım. Oranı 3.77 bence gayet makul.
1.77, 3.77 değil.
1.77.
Heh, 3.77 dedim de o yüzden.
Ha, öyle mi dedim?
Aynen.
İnşallah 3.77 olsa daha iyi olur.
<laughs> Ya keşke 3.77 olsa Gökhan. Bir aynen.
1.77'den maç sonucu 1 ve 3.5 alt diyorum ben de Napoli Cagliari maçına.
Gökhan, Mr. Beto da bu sefer bize çekmiyor kılıçları. İlk tercihi maç sonu 1 ve KG yok diyor. 1 ve yok diyor yani. İkinci tercih 2.5 alt. Korner tercihi 6.5 üst. Napoli 6.5 üst bu arada. Napoli en az 7 korner atar diyor. Skor tahmini Napoli 2, Cagliari 0 ki ben de öyle olacağını düşünüyorum.
Aynen kafamızdakileri aynı şekilde o da Mr. Beto da yazmış diyelim.
Evet.
Bandırma Bolu.
Yani açıkçası yani bu maçla alakalı çok yani söyleyeceğim bir şey yok. Zaten bitmiş bir tur bu.
Hep.
Bence artık Bandırma'nın Karagümrük'te olan yükselme maçı artık. Bandırma bunun konsantrasyonda bence. Ya buradan bu turun ben döneceğini zannetmiyorum Bandırma'nın sahasındaki 4-1 yani 4-1 biten bir maç var ama ben hep söylerim biliyorsun.
Bir de deplasmanda 4 attı.
Ben bu tarz böyle bitmiş turlarda, rövanş maçlarında ezik yani yani turu geçme ihtimali zor takımın golünü oynarım. Bu sefer de öyle yaptım zaten. Çünkü başka yani alınacak bir bahis yok bu maçla alakalı. Çünkü yani bu şeyin Bandırma'nın böyle çok bir kazanma şeyi de yok. Yani illa kazanması gereken bir durum yok.
Ya bu maçta gol ararken çok da dağılabilirlerdi. Ben şey açısından söylüyorum. Bolu açısından söylüyorum.
Ya Bolu saldıracak. Baştan tutar Bandırma oyunu.
Aynen.
Bakar oyunun gidişatına göre. Ha bir erken gol olsa belki maç çözebilir ama o da zor yani.
O bal börek olur ya erken gol olursa. Vallahi bal börek olur.
Evet.
Vallahi final bizi şey bekliyor. Karagümrük, Bandırma bekliyor.
Bandırma Karagümrük maçını bekleyeceğiz artık. Yani bu turda ben mucize olacağını zannetmiyorum.
Tercihimizi yapalım.
Benim tuttur oranım 1.24'ten Depsi 0.5 üstü yani Bolu en az bir gol atar olacak. Alınacak bana göre en mantıklı bahis bu maçta.
Ben yine çok gol olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 2.5 üst diyeceğim. Oranı 1.65 Bandırma Bolu maçında.
Peki Gökhan, dur ilk önce şeyi söyleyeyim sonra bir soru soracağım sana.
Tamam.
Mr. Beto'nun ilk tercihi 0-2 çifte şans yani Bolu kaybetmez diyor. İkinci tercihi Bolu gol atar. Bolu en az bir gol atar. Korner tercihi 8.5 alt. Skor tahmini Bandırma Spor 1, Bolu Spor 2. Bandırma tur geçecektir yüksek ihtimal. Sence Bandırma Karagümrük ki Bandırma sürekli maç yapıyor, Karagümrük dinleniyor ama sence beklemek mi daha avantajlıdır yoksa böyle maç oynayıp final oynamak mı?
Maç temposu daha iyidir ya. Ya çok uzun süre beklersen sıkıntı yaratırsın.
Mesela bayağıdır bekliyor işte Karagümrük.
Maç kaç gündür bekliyor? 10-15 gün oldu değil mi?
Bayağıdır bekliyor.
O da büyük sıkıntı aslında. Ne kadar çalışırsan çalış Mert Doğan, o maç oynamak çok farklı bir şey.
Yani maç temposu diye bir şey var değil mi?
Tabii maç temposu diye bir şey var.
Ki çok da yorulduğunu zannetmiyorum ben.
Ya bir hafta bekler anlarım. Ama böyle 3-4 maç oynayıp rakibi sen oynamazsan o ritim yakalıyor bir kere Bandırma. Yenerek geliyor bir de bu işin psikolojik tabii yani bu işin psikolojik yönü de çok çok önemli.
Moralleniyor bir de. Momentum diye bir şey var değil mi? Bir de tek maç.
Aynen tek maç. O yüzden maçta çok git gel olur. Güzel maç olur.
Yani kritik futbolcularda sakatlık falan olmazsa muhtemelen ki gözüken bir Karagümrük Bandırma maçında finalinde o zaman Bandırmaspor'un gelme ihtimali var yani.
Tabii canım olmaz mı? Niye olmasın? Ya mesela Bandırma ilk yarının sonunda şeyi aldı. Fransız Diony diye bir oyuncu aldı. O çok gol atıyor mesela. Kritik yerlerde de falan ortaya çıkıyor. Akıllı transferler yaptı Bandırma aslında ligin ilk yarısında.
Evet.
Ama şeyin kadro kalitesi de çok iyi yani.
Abi Moraes falan oynuyor ya Santrfor'unda Karagümrük'ün. Yani zaten çok gol atmış.
Yani kadro kalitesi çok iyi yani Karagümrük'ün.
Ya o bu lig için çok fazla Moraes falan ama valla gönlünden kim geçiyor dersen ben Bandırma'nın gelmesini isterim.
Bandırma gelsin. Ben artık istemiyorum İstanbul.
Yıl geldi artık yani çünkü.
İstanbul takımı gelmesin abi.
Abi Eyüp var şimdi seneye.
Eyüp, Başakşehir, Kasımpaşa, Karagümrük olacak.
Ya Kasımpaşa, Karagümrük.
3 büyükler 7-8 oldu.
Ya deplasman diye bir şey yok abi. Böyle lig mi olur ya?
7-8 takım.
Vallahi inşallah en azından Bandırma belki hani bir ambiyans.
Hiçbir yere gitmeyeceksin yani.
Ben çünkü vallahi izlemedim çok Bandırma hani sahasını falan çok bilmiyorum. Bir ambiyans oluyor mu yani bilmiyorum ama sahasını mahasını.
Ben de hiç izlemedim ya.
Yani muhtemelen bakalım Bandırma Karagümrük finalinde ne olacak hep beraber göreceğiz. Evet.
Kupona geçelim.
Evet, kupona geçmeden önce istiyorsan hatırlatmaları yapalım arkadaşlar.
Bitiriyoruz burayı.
Sizleri seviyoruz ve desteklerinizi bekliyoruz kanalımıza. 12.000 aboneye doğru gidiyoruz. O yüzden Canlıcı kanalına abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, mesaj ve hype puan atmayı lütfen unutmayın. Lütfen bizi destekleyin. Bunu hak ettiğimizi düşünüyoruz. Şimdi kuponuma gelirsek ben zaten tek yani kasa kuponu söyleyeceğiz sadece. Ben tek attım, az önce de söyledim zaten. Ben Napoli maçında 1 ve 3.5 alt bekliyorum. Benim kuponum bu şekilde, Napoli kazanır ve 3.5 alt olur. Oranı da 1.77. Herkese bol şans diyorum.
Tek verdin ha? Güzel tek.
Evet.
Hemen bakayım ben de. Ben Como Inter maçında Inter galibiyeti yani maç sonucu 2 oranı 1.42, bir de Real Betis Valencia 2.5 üst oranı 1.43, toplam oran 2.03. Benim de kuponum böyle arkadaşlar.
Evet, herkese bol şans diyoruz.
Yarın beraberiz, unutmayın.
Yarın beraberiz. Pazar günde 16 maç yorumlayacağız. Yarın 8 maçımız var cumartesi günü. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ben.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı sona erdi.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.